Ay canlar, çok güzel bir yere yemeğe geldik. Ayrana bakar mısınız şöyle? Hemen bakıyorum. Ekşi olsun, ekşi olsun, ekşi olsun.
Bak salatayı pul biberledim. Ekşi ayran nasıl Sıla? Sevdim mi?
Şu anda masada şöyle dilan pul biber döktü ayranı.
Mutluyuz şu an ekşi ayran.
Dilan pul biber döktü.
Nane var mı? Nerede?
Nane de dökecek. Şimdi şu an salatalarımız geldi.
Ha, taze nane.
Ne yiyeceğiz? Çok güzel değil mi?
Ekşi ayran.
Ben biliyorsunuz ekşi manyağıyım canlar. Ne yiyeceğiz yemek?
Sıla şunu koparsana. Ben çorba
Nane mi? Ha. Ay bu en sevdiğim. Bu neydi? Bunun ismi neydi? Lebeni.
Bir de limon sık dedi ayrana.
Şimdi hemen bunun da tadına.
Yoğurt çorbası. Şu bozlama.
Ha. Soğuk soğuk çorbası.
Dedi vallahi işte. Güzel bir yere geldik.
Ben bunu evde yapmak istiyorum. Dönünce yapacağım. Ama ayranım bitti tabii ki de. Dönünce nasıl yapacağım onu da bilmiyorum.